Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Score Hero oynayacağız.
Ara vermiştim okula.
Arkadaşlar ben girip geliyorum. Arkadaşlar oyuna girdim. Ben biraz ilerledim arkadaşlar. O seviye falan. Sıkı diye yani arkadaşlar, yoksa girmezdim.
He played the ball through the defence.
Şu sesini biraz kısalım arkadaşlar. Koş bebeğim.
Striker's ball.
Arkadaşlar gol mü geliyor? Arkadaşlar, arkadaşlar bebeğim.
Has he seen space for an attack?
Şöyle risk almayacağım arkadaşlar. Risk alınca kaybediyorsunuz bu oyunda. Normal futbol oynayacağız ya. Seksi yanına baby futbol oynayacağız. Böyle risk almadan bakın arkadaşlar, mis gibi gidiyoruz şu an. O arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzaktan bir vuruş gelsin mi? Bence gelsin. Sol ayak vuramadım arkadaşlar. Bakın risk aldığım için böyle oldu. Bak risk almaz. Bak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar olmuyor ki bak. Beni sinir etmeyin arkadaşlar. Ha. Tamam. Arkadaşlar bir teknik sıkıntı oldu. Kusura bakmayın. Hadi enfes. Efes bir gol mü? Efes bir gol. Mükemmel, mükemmel.
Played short by the keeper.
Şöyle buraya doğru gönderelim kanatlardan. Yere risk almadan atalım şuraya. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit.
This is good stuff.
Abicim bak vurma diyorum sana buradan. Bir deneyelim. Hadi. Arkadaşlar olmuyor böyle ya. Arkadaşlar bu ne ya? Ya arkadaşlar reklamı geçeyim, sizi bekletmiyor. Evet arkadaşlar geri geldim. O nasıl bir reklamdı arkadaşlar? Feleğim şaştı ya.
Arkadaşlar. Bak kanki al sen buraya git bak ne oluyor sonra.
Tamam kanki.
Oğlum bak. Buradan girerse 5 lira. Hadi be girmedi.
Yeter artık artık. Yeter artık artık. Al işte al al al.
Arkadaşlar.
Ben taraftar Harun Türkçe.
Harun Tunçek varmış arkadaşlar taraftar.
Evet taraftar Harun Türkçe.
Tunçek.
Evet. Ben Faruk Findoş.
Fini Joyce.
Findoş.
Fini Joyce mu? Fini Joyce ne lan?
Findoş. Mahmut Findoş.
<gasps> Direğe çarptı.
Mahmut Findoş diyor ki Azer sıcak oynar. Ama ya.
Ağzımıza niye sıçıyorsunuz efendim? Ben sizin ağzınıza sıçıyor muyum?
Evet bak döverim ha size.
Ya bak arkadaşlarla ilgili düzgün konuş.
Bak size. Benim zaten. Allah Allah.
Arkadaşlar.
Kaleci vuracak gol olacak. Kaleci vuracak gol olacak.
Kaleci vuramadan bir çaktım mı gol etti. Ya bak yeter ama artık bak gol atmak istiyorum.
19'a 1 yeniliyorlar arkadaşlar. 19'a 1 yeniliyorlar. Baksana 19'a 1 oluyor.
Lan 19. dakika o gerizekalı Mahmut Fincel.
19 tane gol atmışlar. 19 tane gol atmışlar.
Risk mi alayım lan?
Al.
Aldım lan. Yay! Arkadaşlar. Bu ne lan?
Ya bilmiyorum oynuyor.
Arkadaşlar yeter, çok pis yendik artık arkadaşlar. Olmaz ki bak. Geriye düşersem hepinizi öldürürüm ha.
İyi oyundu Mahmut Tuncer.
Oh be. Oğlum yine buradan vuracak mıyım?
Salah, Salah, Salah.
Ya of ya.
Salah tabii.
Hayır baştan başlayacağım. Arkadaşlar ben bir daha gelip geliyorum. Evet arkadaşlar bir saat sonra anca gelebildim. Ama geldiğime şükür. Arkadaşlar böyle zor bir şey olamaz ya. Bir de baştan başlatıyor. Param da yok, geri de saramıyorum. Yani acayip zor. Arkadaşlar alın size. Hayır! What the fuck? Arkadaşlar ya baştan başlayacağız bir daha ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar yanımda da Famin Mumin var.
Bence öyle bir şey yok amına koyayım.
<laughs> Ne kim var lan?
Stop.
Ben Berkay Çetin.
Küfür niye ediyorsun? Berkay Çetin mi?
Ben Berkay arkadaşlar.
Pulls the trigger.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Adı Mahmut Tünger.
Arkadaşlar benim adım Berkay Çetin. O yüzden işte kankimin yanında.
Ya yeter ya. Ya arkadaşlar ben geliyorum ya hemen. Arkadaşlar gelemedim. Neyse birlikte biraz daha oynayalım da. Şeyim bitmeden, kalbim bitmeden sizi böyle yarımda bırakmayayım.
Moving down the flanks here. Oh, he must score. Shoots.
Arkadaşlar onu nasıl tutuyor? Al sana kankim benim. Vurma sakın. Yürü.
Well played.
Onu da yemezsen artık ha.
Keeper takes it quickly as he's seen space for an attack.
Ah. Al sana bebeğim.
Played short by the keeper.
Hemen. Asil. Al sana bebeğim. Al sana bir tane daha bebeğim. Oo, kaptırmıyorsun. Döverim seni. Al sana. Burada adam var.
Now that was
Hayır!
Bu senin adın.
Arkadaşlar offside oldu. Bunu görebiliyor musunuz ya?
moving down the flanks here.
Ben bunu geçerim arkadaşım ya. 30 level neymiş? Arkadaşlar diğerleri çok kolaydı. O yüzden size izletmek istemedim.
Count. Gets the shot in. What a finish.
What the finish.
Played short by the keeper.
Ben size buradan başlatayım dedim yani. Biraz geç oldu ama Messi. Messi'miz var arkadaşlar. Ben şeyim olarak Messi'yi koydum. Bir de 10 numara yaptım arkadaşlar ya. Çok zordu ama neyse yaptık en azından. Bak buna offside deme arkadaş. Vuracak mıyım? Vururum.
Shoots.
Yes be arkadaşlar.
As they go for
Arkadaşlar. Mükemmel, mükemmel, düzgün oyna. Sakin oyna. Sakin oyna. Yürü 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 yürü.
played wide.
24 numara ilerliyor. Adını bilmiyorum ama ilerliyor. Koşsana bebeğim. Koş ya, son gol ne ya. Ya son gol arkadaşlar ya. Ben sinir olacağım bu oyundan ya. Arkadaşlar bir geçemedim lan. Vallahi bu adam bile geçiyor milleti.
Shoots. And it's in.
Ah be.
It's a fantastic goal.
Arkadaşlar iki canım kaldı. Bak çok şeydeyim.
Played short by the keeper.
Orada koşsa ya bak bir de Messi 10 numara ya. Reims'te oynuyor olabilir ama Messi yani bir türlü de.
Passed out wide then.
Nereye gidiyorsun? Geri atma işte, ben geri gitmemek istiyorum zaten. Ya ta geri geldi ya.
Infield. Manager will be pleased with
Ya vallahi deli olacağım ya.
He missed time.
Ya al işte. Arkadaşlar tek can geçemezsem Allah belanızı vermesin. Arkadaşlar yine geçemedim. İptal. Arkadaşlar bu ne ya? Ya arkadaşlar size de düzgün izletemedim zaten. Bunu oynayabiliyor muyuz? Oynayamıyoruz. Neyse biraz da buradan oynayalım bari, video izleyelim. Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar can atlayıp geldim.
The fans in fine voice. Will they have the ball, but what can they do?
Bakalım bunda ne kadar güzel oynayabileceğiz. Bu arkadaşlar bu mücadele olduğu için buna çok kasmayacağım. Ha, öyle sinirlenmeyeyim bari. Zaten iki tane şeyimiz var. Kaç tane geçebiliriz ki? Bir deneyeyim mi lan? Bir deneyeyim dedim de olmadı arkadaşlar.
Gets the shot in.
Bakın görüyor musunuz? İşte böyle sinir ediyor oyun ya. Altından atar mıyım lan? Hadi bir şov. Götüne değdi, görüyor musun arkadaşlar? Ya arkadaşlar ne olacağım ya? Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atıp abone olursanız sevinirim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. İyi günler.